Granül kahveyi microscope altında incelediğimizde taneciklerin pütürlü ve kristal gibi parlayan bir yapıya sahip olduğu görülüyor. Her tanecik farklı büyüklükte ve düzensiz şekillerde oluşmuş. Üzerindeki küçük parlak noktalar ışığı yansıttığı için göz alıcı görünüyor. Bu pütürlü yapı kahvenin suda çabuk erimesine yardımcı oluyor. Granül kahve, öğütülmüş kahvenin demlenip kurutulmasıyla elde edilir ve bu yüzden daha yoğun işlemden geçer. İçeriğinde kafein dışında akrilamid adı verilen yüksek ısıda oluşan bir bileşik de bulunabilir. Akrilamid fazla miktarda alındığında sağlığa zararlı kabul edilse de granül kahvedeki düzeyler genellikle güvenli sınırlar içindedir. Granül kahve ölçülü içildiğinde genelde zararlı değildir ve antioksidan içerir. Ancak fazla tüketildiğinde çarpıntı, mide rahatsızlığı ve uykusuzluk yapabilir. Günlük 2 ila 3 fincanı aşmamak sağlıklı kabul edilir.